Şimdi sıradaki oyunumuzun adı Uzaylı. Bir oto tamircisiyle uzaylının macerasıymış bu. Bu oyunda bir, bir şey hatırlatmam lazım. Hatırlarsınız geçen hafta Seda Nur en az yıldız alan oyuncu olarak bir ödev zarfı
Evet.
Evet.
seçmişti ve bir şarkı ödevi vardı. Bu e, oyunda bunu da izleyeceğiz. Bakalım bu performansa nasıl hazırlandılar ve ardından performans izleyip değerlendireceğiz. Yıldız De Bana'da ve Perde.
Canlı yayın keyifliydi, çok heyecanlıydım. Ama çıktığımda gerçekten heyecanımı yenmiştim.
Ben Pandora gezegeninden Neytiri.
Şirinler değil bu. Avatar'daki kız.
Kendini kanıtlamış isimlerin karşısında olmak bizi bayağı bir heyecanlandırdı.
Bizden önceki ekipler e, sert eleştiri alınca açıkçası ben de bir tedirgin oldum. Hülya'nın bir yorum yapmıştı. O yorumları da haklı buluyorum açıkçası.
Natürelliğin dışına çıktı ki çok önemsiz.
Artikülasyon problemi üzerine de çalışıyorum.
Artikülasyon problemi var.
Hülya Hanım'ın yorumları gerçekten beni çok mutlu etti.
Çok iyi yerlere gideceğine inanıyorum. Onunla o ışığı görüyorum.
Ahmet arkadaşımıza bir yorum gelmişti.
Bugün sana yıldız bile yok.
O yorum beni şaşırtmıştı diyebilirim.
Fiziksel olarak bir değişime gidiyorum skeç için. Bu topun altına girdiğim için mutluyum çünkü her zaman deneyimlenecek bir şey değil.
Bir sonraki bölümde başrol oynadığın oyunda şarkı söyleme ödevi. Zorlanıyorum ama çalışıyorum. Batuhan'ın annesini oynuyorum. Ağız yapıyorum.
Oğlum bu kız mavi.
Yaşlı bir anneyim.
Herkes diğer arkadaşlarının neler yapabileceğini görmeli ve ona göre seçimler yapılmalı.
Sürekli farklı farklı kişilerle çalışmak en güzeli ve en doğrusu.
Çok samimi olmuyorum herkesle.
Kulis ortamlarına pek girmeyen birisiyim. Beni seçmesinler. Ben kendi yolumu bir şekilde bulurum.
Bu hafta da güzel bir oyun bizi bekliyor. Bence üstesinden gelip daha yüksek puanlarla devam edeceğimizi biliyorum.
Seda Nur'un takımımda olmasından mutluyum. Sonuncu olması hiçbir şey değiştirmez. Bir gün hepimiz sonuncu olabiliriz.
Uzaylı skeci aslında absürt komedi olan bir skeçtir. İzleyenler için birazcık bunu bu şekilde düşünerek izlemesini çok istiyorum.
Ne, ne arz adamdı be.
Evet usta.
Oğlum var ya, şu Fatih abinin kaportayı hallettin mi?
Hallettim usta, hallettim. Her şey gıcır gıcır.
Bak, yarına sorun istemiyorum.
Ne?
Bismillah. Oğlum sen kapıyı kilitlemedin mi?
Kilitledim usta, kilitledim.
Oğlum kilitlememişsin işte.
Kilitledim vallahi.
Hey! Selam dünyalılar.
Ah, aleykümselam da bu niye mavi mavi oğlum?
Ne bileyim ben usta.
Ha, bu benim orijinal rengim.
Tövbe estağfurullah. Sen Şirinler Köyü'nden mi kaçtın? Ne bu?
Hayır, ben Pandora gezegeninden Neytiri.
Ne dedi?
Mey dedi. He, bildim usta bildim. Bu Avatar'daki mavi kız Neytiri. Pandora gezegeninden. Orijinal usta, orijinal.
Yalnız tekstil sektörü ne kadar ilerlemiş görüyor musun Necati? Elin uzaylısı bile basma entarı giyiyor. Ne kadar uzay ihraç etmişiz sen anla. Ya.
Ha, bana bunu dünyalı bir kadın verdi. Normalde bizim giysi kültürümüz yok. Kızım seni burada kültür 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 detirler dedi. Dünyalar ne insanlar, beni onlar giydirdi.
Nasıl yani? Sizin oralarda böyle torlak mı geziyorsunuz?
Yok usta, organik giyiniyorlar. İşte daldı, yapraktı, öyle şeyler yani.
Ha, daldı yapraktı. Peki sizin nedir gelme sebebiniz?
Aslında ben Satürn gezegenine gidiyordum. Ama aracım yolda arıza yaptı. Ben de dünyaya zorunlu iniş yaptım. Şu tepeye.
Şu tepeye mi?
Ha ha ha.
Vallahi şanslısınız, bize denk geldiniz. Biz de araç tamircisiyiz. Oğlum Necati sen alet edevat takımları al. Ben de bir motorun durumuna bakayım değil mi? Bu nedir ya?
Belki gerek kalmaz usta. Şu tepeden aşağı vurdurursak aracınız çalışabilir.
Kız kaç milyon ışık yılı uzaktan gelmiş Necati. Neyi neye vurduruyorsun? Neyi neye vurduruyorsun? Al getir takım çantasını hadi. Hadi. Kusura bakmayın hanımefendi. Bir tatsızlık oldu. Buyurun oturun lütfen. Gelin hanımefendi.
Ne?
Gelin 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 topla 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 topla. Sol yap sol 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 biraz daha sol. Hop çök. Çökün hanımefendi. Hop. Hah. Ee, hanımefendi çay. Yok. Oğlum bana bir çay kap gel. Siz şimdi ne iş ediyordunuz bu Satürn'e? İş için mi? Turistik mi?
Aslında bağlantıda olduğumuz bir organizma var. Son derece saf bir numune. Onu alıp kendi gezegenime götüreceğim. Onunla çoğaltıma gireceğiz.
Çoğaltım derken? <laughs> O şekil çoğaltım. Peki siz bu arkadaşa vatandaşlık, çalışma izni, oturum izni falan veriyorsunuzdur ha?
Ha, aslında hiçbir izne gerek yok.
Ha.
Bizim ilişkimiz başladığı anda kendisi gezegenimizin bütün hak ve imkanlarına sahip oluyor.
Oo, vay şanslı Satürn'ün halkasına bak sen. Hem kızı kapacak hem zengin olacak ha. Peki bu Satürn'ün halkasını sevmezsen ya uyuşmazsanız?
Ha. Biz Pandoralılar çok uyumluyuzdur. Herkesle uyuşuruz.
Vallahi Neytiri Hanım, sizin bu güzelliğiniz, bu ne deniyordu ya? Zarafetiniz, bu göz alıcı renginizle çok daha iyilerine layıksınız.
Ha.
Kim gibi mesela?
Kim gibi olacak canım? Ben gibi sultanım. Bak, seni el üstünde tutarım. Seni gördüğüm ilk andan beri sana karşı gitgide böyle büyüyen bir aşk var. Adeta ruh ikizimi buldum bu geçen sürede.
Ha, beş dakikada.
E güzelim, bu dünyada beş dakikada değişir bu tür işler. Ama her dakikası ömre bedel.
Oo ustam, kutlu yürüyüşe başlamışsın.
Gamzedeyim deva
Meytri, anam geldi.
bulmam, garibim bir yuva kurmam.
Şanslısın ha.
Kaderimdir hep çektim, ellerim hiç reha bulmam. Ay oğluşum.
Anam!
Anası kurban. Bak sana yemek getirdim.
Oh, ellerine sağlık anacığım.
Kuzum benim.
Tam zamanında geldin, sana bir sürprizim var.
He, ne oldu ki?
Bak.
Ana bismillah. Oğlum, bu kim?
Müstakbel gelinin anacığım.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
He.
Oo ustam, hayırlı işler. <laughs>
Oğlum. Oğlum, bu kız mavi ya. Ne yaptınız lan? Kaportasını mı boyadınız elin kızının?
Doğuştan öyle anacığım. Nasıl beyaz ırk var, sarı ırk var, siyah ırk var.
He.
E bu da mavi.
He, bu kırma herhalde.
Ha. Gel anacığım gel. Meytirim, öp bakalım anamın elini, bizde adettendir. Hadi bakayım.
Ha, tamam.
He, hadi yok bakayım. Kız, kız, kız bu nasıl öyle öpmek? Ana! Elimi yedi ya la bu. Ay, anam! Kız Meytiri. Sen nerelisin bakayım?
Meytiri uzaylı anacığım.
Bismillah, bismillah, bismillah. He, içinden mi?
Ha anacığım, içinden içinden.
He.
Samanyolu'nu geç, Nebula takım yıldızının orada cami var ya.
He.
Heh, işte onun sokağındaki çeşmenin olduğu Cumbalı gezegeni.
He. Yok oğlum, ben bilmem oraları. Ben gitmedim öyle yerlere.
Anacığım o bize gelmeyecek. Ben oraya gideceğim zaten.
He. Görüyor musun?
Heh.
Ben istemem böyle kız evimde ya.
Anacığım hele ben oraya bir yerleşim var ya. Kız seni de yanıma aldırırım, sen merak etme ya.
He.
He.
Kız Meytiri. Sizin orada eviniz var mı bakayım?
Ha, bizim evimiz ağaçlar. Biz ağaçlarda yaşarız.
Adam sincap gibi.
<laughs> Bazılarımız da arazide yaşar. Bizim bir sürü arazimiz var.
He.
Ana duydun mu? Bir sürü arazi var diyor. Ben var ya o arazileri çeviririm. Bina diker buradakileri de satarım ya. Kız Meytiri, sana olan aşkım gitgide katmerleniyor. Çok paramız olacak kız.
Ah!
Ya yani Mutlu olacağız.
Anam! Bizim oğlan takmış ya bu kıza. Anam! Mecbur biz de yüzük takacağız artık. Sonra elin uzaylısı demesin erkek tarafı bir nişan yüzüğü bile takmadı diye anam. Anam bana bir şeyler.
Ha, yüzük nedir?
Ee, şu anamın parmağındaki altın halka diyelim biz ona. Hı.
Ha!
Yeme!
Aa, bizde de var bu madenden. Hem de çok fazla var. Arazilerde çıkar. Biz bunları atacak yer arıyoruz.
He, bundan mı? Bundan mı?
Ha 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 ha.
Kız meytiri, sana olan aşkım gitgide katmerleniyor.
Oo ustam, dini imanın para olmuş be. Ha?
Sanki sen oraya gitsen farklı bir şey yaparsın ha Necati?
Yaparım tabii. Bir kere orada ortam şahane.
He.
Her şey doğal. Bitkiler, hayvanlar. Ne yapacağım altına araziyi maraziyi? Yanımda da Neytiri olduktan sonra malın mülkün ne önemi var?
Ha, çok doğru. Biz uzaylıların bir lafı vardır. Uzay malı uzayda kalır.
Öyle zaten. Önemli olan saf aşk, saf sevgi, saf ilişki.
Ha, sağ. Ha.
Bu ne ya? Bu ne?
Çekil bakayım orada, çekil! Ne sürtüp sürtüp duruyorsun oğlum o ne?
Ha, ben saflık derecesini ölçüyorum.
Saf mı? Saf diyor bana bu.
Yok ana, olmaz öyle.
Oğlum saf diyor bana.
Yok yok anacığım, öyle şey olur mu?
Tam aradığımız saflıkta. Tam aradığımız saflıkta. Yüzde yüz saf. Yüzde yüz saf.
Gördün mü Necati? Saflığın tescillendi. <laughs>
İnanamıyorum, inanamıyorum. Bu çok saf, ondan da saf. Satürn'e gitmeme gerek kalmadı. Ben aradığımı buldum. Dünyalı Necati, benimle Pandora gezegenine gelip çoğalır mısın?
Tamam tamam oğlum.
Seninle kainatın sonuna bile gelirim Meytirim. Ah, ah, ah.
Gidelim Necati.
Gidelim Meytiri.
Öpeyim mi?
Yok yok istemez kız.
Peki.
Sevgili seyirciler, Batuhan, Ömerman, Arya ve Seda Nur'la birlikteyiz. Hemen yorumlarınızı alalım. Büşra Pekin, ne düşünüyorsunuz?
Batuhan, seninle başlayayım. Geçen haftaki performansında babayı oynamıştın yanlış hatırlamıyorsam ve tam olarak bir karakter yaratmamıştın.
Evet. Doğru.
Mesela burada ciddi bir fark görüyorum. Bir karakter yaratmışsın. Ama diyorum ki acaba Ustasın ya hani biraz böyle façanı bozsan da biraz tipini değiştirsen mi, ne bileyim bir atlet, bir minik bir göbek.
Evet.
Hani seni öyle de izlemek ve görmek isterim açıkçası. Seda Nurcuğum, yani şimdi anne rolleri çok zevklidir bir kere. Yani tadını çıkarttığın zaman tadından yenmez. Yaşamıyordu senin anne sanki. Hani tam olarak gerçekçi hissedemedim. Arya çok iyi girişti. En inanarak, en inanılmayacak rolü e, oynadın bu skeçte. Bu dil timingleri aslında çok kıymetliydi. Bazı yerlerde daha iyi kullanabilirdin. Yani onun partnerinle tam uyumu yakaladığın anda o bir tane dil hareketi çok tatlı patlayabilirdi. Ama genel olarak çok istikrarlıydın. Ellerine sağlık. Ömer, rolünü sevmedin mi?
Ee, geçen hafta da çocuk oynamıştım. Bu hafta da çocuk gelince...
Yani çünkü enerjin düşüktü. Senden daha yüksek bir performans bekliyordum. Yani daha fırlama bir yerden alabilirdin. Yani bir sürü bir sürü çeşitlendirmeler olabilirdi. Enerjin gerçekten düşük geldi bana. Seni daha yüksek görmek isterim bir dahaki performanslarında.
Teşekkür ederim.
Zafer abi.
Büşra'nın söylediklerine katılıyorum. Ee, hakikaten Batuhan belki biraz daha tipini deforme edebilirdi. Hani adamın ustası olduğu için biraz daha tipini deforme edebilirdi. Ama onun için de genel ritmi çok iyiydi. Sedacığım, Gamze'deyim, Deva Bulmam şarkısını o kadar kötü söyledin ki. Tatyos Efendi'nin kemikleri sızlamıştır. Yani <laughs> elbette yani bunu söylemek zorundayım.
Tabii ki.
Oyunculuğunun geliştirilebilmesi için ritim ve müzik kulağında çok iyi olması lazım. Ritim ve müzik kulağı eğer zayıf olursa o zaman oynamış olduğum anne karakteri de birazcık karikatür gibi kalır. Arya'yı yürekten kutluyorum. Bir rolü üstüne alıp sonuna kadar devam ettirdi. Hiç yürüyüşünü bozmadan, ritmini bozmadan çok çok güzeldi, çok beğendim.
Teşekkür ederiz Sayın Zafer Algöz. Hülya, evet.
Batuhan'dan başlayayım ben de. Tutuktun çok. Finalde işte giderken onlar çok zayıf kaldınız böyle bir köşede. Yani e, bir şey eksikti. Seda Nur şarkı konusuna katılıyorum. E, belki bir müzik eğitimi alırsın ileride.
Olabilir tabii.
Mutlaka eklemen lazım. Olabilir değil, olması lazım. Arya. Aynen. Çok başarılıydın. Başından sona kadar gayet güzel oynadın. Ömer, <laughs> dediği gibi e, diğer jüri üyelerinde sanki isteksiz gibiydin ama ben senin vücut dilini ve oyununu beğeniyorum çok. Seninkinin altını çizmek istiyorum. Geleceğini parlak görüyorum senin.
Sayın Hamdi Alkan, siz neyi Neler söyleyeceksiniz?
Da, bu arkadaşlarımız da işte bizim seçilmeyen grup, kendi aralarındaki en kalabalık gruptu. Zor bir oyundu. Arya'nın avantajı vardı çünkü akılda kalıcı bir fotoğraf, yani bütün rollerin içerisinde. Ama ben e, şurada şunu söyleyeceğim yani.
Ama oynayamasaydı da akılda kalırdı.
Kesinlikle böyle bir risk aldık. E, bu e, rollerin küçüklüğü büyüklüğüyle ilgili şunu söylemeye çalışıyorum. Bence bizim burada, yani ben kendi adıma e, Ömer özelinde söyleyeceğim. Yani hiç laf bile vermeyebiliriz. Orada var olabilmelidir bir oyuncu. Benim e, her zaman inandığım mesele bu.
Elbette.
Sevgili Batuhan'ın şöyle bir sıkıntısı var. Aslında Batuhan daha dramatik oyunculuğa meyilli bir adam. Fakat biz onu zorluyoruz şu anda. Ya emin olun ben şimdi ona şurada gel çık. Hakikaten Batuhan iki dakika, şimdi ben şurada konuşurken sen gel iki dakikada ağla desem ağlar.
Şimdi zorlamayalım.
Kesinlikle katılıyorum. Ben yani geçen haftadan beridir bir dramda görmek istiyorum Batuhan'ı diyorum.
Evet, evet yani. Seda Nur her zamanki gibi bir tedirginliği var. İnanın aslında naturu ve doğallığı çok iyi olan bir oyuncu. Fakat nedense böyle bir, bir kendine bir güvensizlik geldi. Evet, şarkı konusunda çok haklılar. Yoksa baktığınız zaman yüzü, rengi, ben ona hep e, mekanı cennet olsun genç Fatma Girik diyorum.
Elbette.
Hep bana o duyguyu veriyor böyle baktığı zaman.
<laughs>
Çok güzel bir enerjisi var.
Aslında tedirginliğim oyunculuk açısından değil. Ee, kendime özgüvenim gayet var. Sadece tedirginliğim belki başta olmuş olabilir. Çünkü şarkı gerçekten o kadar zor ki bir hafta çalışıyor, çalıştım üzerine.
Ama aslında o kadar zor bir şarkı değildi. Gamzedeyim, deva bulmam, garibim bir yuva kurmam. Kaderimdir hep çektiğim, ellerim hiç deva bulmam. Tabii bu.
Evet, şimdi geldik yıldız puanlarına. Ömer'le başlıyoruz. Hülya Avşar kaç yıldız verecek?
Ömer, sana üç veriyorum.
Zafer Algöz Ömer için kaç yıldız verir?
Ee, ben de Ömer'e üç yıldız veriyorum.
Üç yıldız Zafer Algöz'den ve Büşra Pekin.
Aynı şekilde üç yıldız.
Üç yıldız da Büşra Pekin'den geldi. Evet. Arya için Hülya Avşar kaç yıldız verecek?
Arya, sana dört veriyorum.
Dört yıldız Hülya Avşar'dan. Zafer Algöz.
Beş. Beş.
Beş yıldız Zafer Algöz'den Arya için ve Büşra Pekin.
Beş yıldız.
Bravo.
Beş yıldız daha Büşra Pekin'den geldi.
Ve Seda Nur'a geçtik. Seda Nur için Hülya Avşar kaç yıldız verecek?
Üç.
Üç yıldız Hülya Avşar'dan Seda Nur'a geldi. Zafer Algöz.
Üç. Üç yıldız.
Üç yıldız da Zafer Algöz'den geldi. Ve Büşra Pekin.
Ne olursa olsun geçen haftaya göre çok daha iyi bir performanstı. Ama senden başka şeyler bekliyorum. Söyledim zaten üç yıldız.
Teşekkür ederim.
Üç yıldız da Büşra Pekin'den geldi. Ve sırada puanlayacağımız, yıldızlayacağımız Batuhan.
Batuhan.
Hülya Avşar kaç yıldız veriyor?
Batuhan, sana da üç.
Üç yıldız Hülya Avşar'dan Batuhan'a. Zafer Algöz.
Batuhan dört. Dört yıldız.
Dört yıldız geldi Zafer Algöz'den. Büşra Pekin kaç yıldız verecek?
Kendi sınırlarını zorladığını düşünüyorum. O sebeple bu haftalık dört.
Dört yıldız geldi Büşra Pekin'den. Daha iyi performanslarla, daha çok yıldızla burada olacaksınız.